Sevgili izleyiciler, kadın sağlığı ve tüp bebek köşemizde bugün bize özellikle tüp bebek tedavisindeki gelişmeleri, yumurta, embriyo dondurulması gibi yöntemlerde merak edilenleri, yanlış bilinenleri bize İstanbul Tüp Bebek Merkezi Kadın Hastalıkları ve Doğum ve aynı zamanda tüp bebek uzmanı Operatör Doktor Aret Kamar anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, sizin de iyi olduğunuzu umuyorum.
İyiyim.
Özellikle yeni yıl başlamış, yeni umutlar. Pek çok hasta da umut arıyordur. Ben hemen e, özellikle çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerimize ya da e, bir hamilelik yaşayan çiftlerimize e, hemen e, telefon numaralarımızı anımsatmak istiyorum.
Kesinlikle.
sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi üç yirmi iki altmış yedi. Sağlığım için her şey et a t v avrupa nokta t v adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Arzu ederseniz Facebook, Twitter, Instagram ya da YouTube adreslerimizden de bizleri takip edebilir, videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdi sizinle zaman zaman özellikle üreme sağlığıyla ilgili sorunları ve tüp bebeği konuşuyoruz. Bugün sohbetimize şu noktadan başlamak istiyorum. Ee, özellikle tüp bebek kararı vermeden önce bir çifte, kadına ve erkeğe hangi testlerin yapılması gerekir?
Bir kere çiftin sağlıklı olarak çocuk sahibi olup olamayacağı önemli. Bu yüzden bir kadının dokuz ay bir bebeği karnında taşıyabilmesi ve dokuz ay sonrasında sağlıklı olarak doğurabilmesi için tabii ki de kadının da vücudunun sağlıklı olması gerekir. Dolayısıyla olay sadece çocuk sahibi olmak değildir. Çünkü tüp bebek sadece insanları, kadınları hamile bırakmaya yarayan bir yöntem. Ee, önemli olan gebeliğin de sağlıklı devam edebilmesi. Dolayısıyla tedaviye başlamadan evvel kadının şeker tahlili, kan sayımı, işte tiroid testleri gibi normal sağlığını etkileyen bütün tahlillerinin yapılması lazım. Eğer kadının beraberinde getirdiği herhangi bir dahili problem varsa, mesela kadın böbrek hastasıysa, mesela kadın karaciğer hastasıysa, astım hastasıysa, tansiyon hastasıysa ya da kalbiyle ilgili bir sıkıntı varsa onların da ilgili uzman tarafından görülmesi, değerlendirilmesi ve gebelik sırasında nasıl bir yol izleneceği konusunda kadın doğum hekimiyle karşılıklı bilgi alışverişinde bulunmaları gerekir. Bu sağlık tahlilleri yapıldıktan sonra tabii doğurganlıkla ilgili olan tahliller başlıyor. İlk yapılması gereken ve en kolay test sperm testidir.
Sperm testi erkek üç dört gün ilişkiye girmemiş vaziyette alınır. Sperm hücrelerinin sayısına bakılır, hareketlilik miktarına bakılır ve herhangi bir şekil bozukluğu olup olmadığı değerlendirilir. Bu üçünün birleşiminde sperm sayısının gerçek hareketli, hamile bırakabilen sperm sayısının ne olduğu ve bu şekilde normal ilişkiyle hamile kalınıp kalınamayacağı ya da aşılama mı gerekip gerekmediği ya da tüp bebek mi gerektiği tahlil sonucunda anlaşılır. Ee, diğer bir hemen ilk muayene sırasında yapılacak olan test de ultrasondur. Biz ultrason yaparken bugün artık en önemli silahımız ultrason. Ultrasonu elimize aldığımız zaman neredeyse kadının falına bakmış gibi oluyoruz. Hı hı. Bir kadının yumurtalığında ne kadar yumurta var? Rezervi dediğimiz şey. Bir tedavi yaptığımız zaman aşağı yukarı bizim kaç tane yumurtamız olacak? Bu yumurtaların kalitesi aşağı yukarı ne olacak? Onu kadının yaşından çıkartabiliyoruz ve yumurtalığın görüntüsünden. İşte rahimde doğuştan gelen herhangi bir şekil bozukluğu var mı yok mu? Rahimin içinin kalınlığı ölçülerek bu kadının gebe kalmayla ilgili ya da bebeği taşımayla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayıp yaşamayacağı ultrasonla çok kolay bir şekilde aşağı yukarı bir iki dakika süren bir muayene ile aydınlatılmış olur. Bundan sonrasında tabii rahim filmi çekmek de mutlaka ve mutlaka şarttır. Bunu üstüne basa basa söylüyorum çünkü rahim filmi olmadan bir sürü tüp bebek yaptıran çift vardır. Hı hı. Biz ultrason yaptığımız zaman e, kitlesel şeyleri görebiliriz. Yani bir kadının miyomu varsa görebiliriz. Rahim içerisinde bir polipi varsa görebiliriz. Rahim içerisine doğru büyümüş bir miyom var da bu gebeliğin oluşumunu etkileyecekse ya da devamını etkileyecekse görebiliriz. Ama tüpleri, kadının tüplerini ultrasonla görmek çok genişlemiş tüpler dışında hemen hemen imkansızdır. Dolayısıyla biz mutlaka ultrason yanında rahim filmi de çekmemiz lazım. Rahim filminde rahmin içini gördüğümüz gibi bir yandan tüpleri de görürüz. Çünkü tüplerde bir problem olduğu zaman o da bebeğin rahme yerleşme şansını etkileyebilecektir. Bazen rahim filmi yerine histeroskopi dediğimiz kamerayla rahmin içerisine bakma yöntemini de tercih edenler var. Ama bu doğru bir yaklaşım değil. Çünkü histeroskopi odanın içine bakmaktır. Yani rahmin içerisine girersiniz, bir problem var mı diye bakarsınız ama tüplerin nasıl olduğunu, yani odanın dışındaki vaziyetin ne olduğunu pek göstermez. Dolayısıyla rahim filmi şarttır. O zaman özetleyecek olursak sağlıkla ilgili tahliller, sperm testi ve rahim filmi çekilecek. Ultrason da zaten mutlaka elimizin altında yapılıyor. Ondan sonra da ne yapılacağına karar verecek.
Şimdi işte ne yapılacağına karar verecek aşamasında. Baktınız şimdi e, özellikle tüp bebek tedavisi her kadına uyguluyor musunuz? Yoksa bazen dediğiniz gibi bir miyom Alınması, e, gebeliğin sağlanmasını tüp bebeğe gerek kalmadan e, olanak tanıyor mu? Böyle durumlar da oluyor mu? Ya da tüp bebeğin başarılı olması için de bazen rahimdeki e, tüplerdeki tıkanıkların açılması gibi durumlar da gerekebiliyor mu?
Kesinlikle haklısınız. Şimdi bizim temel hedefimiz önümüze gelen çifte çocuk vermektir. Bizim temel hedefimiz herkese tüp bebek yapmak değildir. Ee, sizin de söylediğiniz gibi bazen çok ufak, çok ufak rahmin içine doğru büyümüş olan bir miyomu alırsınız histeroskopi denilen işlemle çift hamile kalır. Evet. Tek problem odur zaten. Çocuk sahibi olurlar. Dolayısıyla biz şimdi tahlili yaptığımız zaman ilk önce bakıyoruz erkeğin sperm tahlili normal mi diye. Kadının adetleri düzenli ise yumurtlaması normaldir zaten. Düzenli değilse zaten yumurtlamayla ilgili bir sıkıntı var demektir. Rahmin içine bakıyoruz. Ve rahmin içini etkileyen herhangi bir polipti, miyomdu gibi bir şey varsa, başka da hiçbir sebep yoksa o zaman biz onları aldığımız zaman bir süre beklemek zorundayız. Hele kadının da yaşı gençse, evlilikleri de yeni ise daha başka bir tedavi yapmaya gerek kalmaz. Mesela az önce konuştuk, rahim filmi çekilmesi şart dedik. Bazen bir kadının bir tüpünde e, örneğin bir apandisit ameliyatı geçirmiş oluyor çocukluğunda. O apandisit ameliyatı sırasında sağ tüpü mesela zedelenmiş oluyor. Ve o sağ tüpündeki problem nedeniyle rahmin içerisine bebek yerleşmiyor. Siz o sağ tüpündeki problemi rahim filminde görür de çözerseniz o çift, o kadın sol tarafından eğer sağlıklıysa sol tarafı gayet rahat hamile kalıp doğurabilir. Bugün öyle bir hale geldi ki sektör, biz sanki birazcık böyle insanlar fazlaca tüp bebek yaptırmak istiyor, biz vazgeçirmek istiyoruz gibi bir durum oldu. Mesela biz sperm sayısı birazcık düşük olanlara ya da mesela kadının yumurtlaması iyi değil de düzensiz adet görüyor. Başkaca hiçbir problem bulamıyorsunuz. O zaman diyorsunuz ki size tüp bebekten önce gelin bir aşılama deneyelim. Yumurtalığınızı daha iyi çalıştıralım. Kocanızın sperminde uygun olduğu zaman da içeriye verelim. Belki gebe kalırsınız. Gebe kalmazsanız size tüp bebek yapalım diyoruz. Ama insanlarda öyle bir kanaat uyanmış ki hani normal ilişkiyle sanki kimse hamile kalamazmış. İşte aşılama yapıldığında hiç kimse hamile kalamazmış. Herkes mutlaka tüp bebek yaptırmalıymış gibi. Bu kadar aceleci olmamak lazım. Neticede bizim amacımız çocuk sahibi yapmak çiftleri. Çocuk sahibi olana kadar doktorun ve çiftin el ele sabırla ve sağlıkla yürümeleri gerekir.
Aslında evet.
Acele etmemek gerekir.
Dediğiniz gibi tüp bebek tedavisinde sabır ve umutsuzluğa kapılmamak herhalde son derece önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tüp bebekte de diğer üreme sağlığı ile ilgili çocuk sahibi olmayı sağlayan diğer tedavilerde de.
Kesinlikle. Bize gelenlerin çoğu zaten senelerce beklemiş oluyorlar. Herhalde birazcık da onun sabırsızlığı oluyor.
Tabii.
Bir an önce tüp bebek yaptırmak istiyorlar. Bir an önce de ne kadar bebek varsa içeriye de koydurmak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, hani biz Aman bir koyalım, kanun biliyorsunuz ilk iki denemede şu anda bir otuz beş yaşın altında olmazsa iki.
Evet.
Ee, insanlar böyle daha çok bebek koyduralım, aman bir an önce hamile kalalım, şansımızı arttıralım yolundalar ama hiç düşünmüyorlar.
Evet.
İşte ikiz hamile kalırsak biz onu dokuz ay taşıyabilir miyiz?
Tabii.
Fazla bebek koymanın da kendine göre sakıncaları var. Dolayısıyla birazcık sabırlı olmak şart herhalde bu tedavilerin temelinde.
Şimdi bir de tabii son günlerde özellikle ilerleyen yaşla birlikte gündeme gelen bir konu yumurtalık rezervi kadındaki. Kadında yumurtalık rezervi doğurganlığı ve tüp bebeğin başarısını nasıl etkiler?
Tabii ki çok etkiliyor. Şimdi sadece ileri yaşlarda, ileri yaşlarda zaten bizim gördüğümüz fizyolojik bir süreç. Yani kadının yaşı büyüdükçe tabii ki yumurtanın sayısı da azalıyor. Yumurtanın kalitesi de birazcık bozuluyor. Ve yumurta sayısı azaldıkça, kalite de bozuldukça gebelik oluşma ihtimalleri düşmeye başlıyor. Bu fizyolojik ama biz bugün birçok kadında, kliniğe başvuran birçok kadında yaşı genç olduğu halde de yumurtalık rezervi azalmış olanları görüyoruz. Doğal olarak şimdi önünüzde çok malzeme varsa o malzemeyle uğraşmak kolaydır. Çok yumurta, eşinin spermi de müsaitse çok embriyo demektir. Çok embriyonun içinden çok sayıda güzel embriyolar çıkar. Çok sayıda güzel embriyoların en iyisini seçersiniz, içeriye koyarsınız. Fazla embriyonuz varsa fazlasını da dondurur saklarsınız. Eğer kadın gebe kalırsa zaten o donmuşları biz beş sene saklayabiliyoruz. İkinci çocuğu, hatta üçüncü çocuğu bazen o donmuşlarla yapabiliyoruz. Eğer gebe kalmazsa hemen bir ay sonra, iki ay sonra kadın yine o iğne tedavisi, yumurta toplama eziyetlerini çekmeden tekrar transfer yapabilirsiniz. Yani size kredi kartının bonusu gibi ikinci bir şans, üçüncü bir şans getirebilir. Onun için tabii ki yumurta çokluğu her zaman avantajdır bizim için ama buradan şu anlaşılmasın. Yumurtası az olanlar hamile kalamazlar. Ya da işte F S H'sı yükselmiş olan ya da A M H'sı düşmüş olan, yani bunlar yumurtalık rezervinin kötü olduğunu gösteren bulgular, hamile kalamazlar diye bir şey yok. Ben her zaman hastalarıma söylüyorum. İnsanlar evlerinde bir tane yumurtayla ve bir tane spermle gebe kalabiliyorlar. Demek ki bir kadının bir tane yumurtası bile çıkıyorsa çocuk sahibi olabilir. Ama tabii onların çocuğa giden yolda birazcık daha meşakkatli bir süreçleri oluyor. Biraz daha uğraşmak zorunda kalıyorlar ama yumurtası az olan da çocuk sahibi olabiliyor.
Şimdi peki biraz önce dediğiniz bir cümle dikkatimi çekti. Dediniz ki aslında genç kadınlarda bile yumurtalık rezervi olumsuz etkilenebiliyor, kötü olabiliyor.
Evet.
Genç kadınlarda yumurtalık rezervinin kötü olmasına, azalmasına neden olan ne gibi faktörler var?
Bana kalırsa bugünkü şartlarda bizim yaşadığımız şartlar, çevre şartları bu işte en büyük faktör.
Ben çocukluğumda etrafımda bu kadar çocuğu olmayan insan bilmiyordum. Belki de bizim içinde olduğumuz meslek gereği böyle. Biraz algıda seçicilik var belki de, bilmiyorum ama şu son dönemde biliyorsunuz evlenen çiftlerin yüzde on beşinin yirmisinin hemen hemen yani beş altı çiftten bir tanesinin evlendikleri zaman çocukları olmuyorlar ve bir şekilde yardıma muhtaçlar. Özellikle bütün dünyada erkeklerin spermlerinin giderek azaldığını görüyoruz. Yine son zamanlarda kliniğe başvuran kadınlarda yumurtası artık on tane, yirmi tane, otuz tane gelenlerin sayısı giderek azalmaya başladı. Genelde tedavi ettiğimiz kadınların yarısında hep böyle bir yumurta, iki yumurta, üç yumurtayla uğraşır olduk. Dolayısıyla tabii şimdi biz eskiden yoğurt alırdık. Yoğurtlar ekşirdi bir günde. Kapının önünden yoğurtçu geçerdi. Şimdi yoğurdu alıyoruz, yoğurdu koyuyoruz, bir ay bozulmadan dolapta duruyor. E, sebze yiyelim desek yediğimiz sebzelerin bir kısmı hormonlarla daha güzel gözüksün, yaprakları büyük olsun diye muamele görüyorlar. Üzüm yeseniz üzüm öyle. Bütün meyvelerde, bütün yediğimiz içtiğimizde bir teknolojinin ve sanayinin getirdiği güzel görünsünler diye bir katkı var. Bunlar tabii bir şekilde bunları tüketen insanoğluna da e, iyi kötü yararlar sağlıyor. Eşey hücreleri e, vücutta en hızlı üreyen hücreler oldukları için bu tür dış etkenlerden en çok etkilenen hücreler. Biliyorsunuz kanser tedavisi olanlarda her zaman yumurta ve spermi korumak gerekiyor. Çünkü vücutta bütün organlar kanser tedavisi olduktan sonra kendi yapılarını ve bütünlüklerini koruyabiliyorlar. Ama kanser tedavisinden sonra kadınlar menopoza girebiliyor, erkekler hiç sperm üretemez hale gelebiliyorlar. Dolayısıyla eşey hücreleri çevresel faktörlerden en fazla etkilenen hücreler.
Şimdi artık yavaş yavaş sohbetimizin son dört dakikası içindeyiz. Biraz önce zaten embriyo dondurmaya e, değindiniz. E, kısaca bize yumurta dondurma, embriyo dondurma ve sperm dondurma nedir? Bunlar kimlere önerilir? Türkiye'de yapılma şartları e, nelerdir? Embriyo, sperm ve e, yumurta dondurmada dondurulan materyaller ne kadar saklanabiliyor?
Şimdi bunların dondurulması çağımızın bence en büyük buluşlarından birisidir. İnsanlığın doğurganlığını devam ettirebilmesi için en önemli şartlardan bir tanesidir. Bugün çünkü kök hücreden hala yumurta ve sperm bir şekilde yapılamıyor maalesef. Hı hı. Embriyo dondurmak tüp bebek tedavisi olanlar zaten yakinen biliyorlar. Bizim için çok büyük bir avantajdır. Çünkü her zaman biz embriyoyu yaptığımız zaman rahim istediğimiz gibi olmayabiliyor. Kadının tam bebek konacağı gün kanaması gelebiliyor. Tedavi içerisinde kadının hormonları istediğimiz gibi gitmeyebiliyor. Kadın tam bebeği koyacağımız gün grip geçiriyor, ateşi yükseliyor, otuz dokuz kırk derece oluyor. Yani istediğimiz zaman Pause düğmesine basmak gibi. Yani biz yumurtayı büyütüyoruz, embriyoyu yapıyoruz. Embriyoyu yaptığımız zaman canımız istediği zaman, yani o kadının şansının en iyi olacağı zaman embriyoyu içeriye koyabiliyoruz. E, istediğimiz zaman dondurma şansımız var. Bu tabii hem birinci transfer için geçerli, ilk transferi de yapmayabiliyoruz, bazen dondurup sonra yapabiliyoruz. Hem de e, mesela transfer ettiğinizde hasta gebe kalmadı ama onun bir sürü güzel embriyosu vardı. Onları dondurup da çok güzel saklayabiliyorsunuz. E, eğer kadın gebe kalmazsa hemen bir ay sonra transfer olur. Eğer gebe kalır da doğurursa o dondurduklarınızı, embriyoları beş sene saklayabiliyorsunuz kanunen ve ikinci çocuk için, üçüncü çocuk için kullanabiliyorsunuz. Sperm ve yumurta dondurmak da çok önemli. Kadın otuz yaşına gelmiş olabilir, rezervi azalmış olabilir, hala evlenememiş olabilir ya da herhangi bir sebeple çocuk yapamıyor olabilir. Ya da kadın kanser olmuştur, kanser tedavisi görecektir. Kanser tedavisinden önce yumurtasını dondurtur. İleride yumurtaya ihtiyaç gördüğü zaman onu istediği gibi kullanabilmesi için. Çünkü biliyorsunuz kanser tedavilerinin sonuçlanması en az beş sene sürüyor. Dolayısıyla yumurta ve sperm istenildiği zaman dondurulabilir. E, kanser hastaları bu işi yaptırabiliyor. Kadınlarda yumurta rezervi düşmüş olanlar, onlar tahlillerle ortaya çıkıyor zaten. Devletten bir rapor alarak istediklerinde tüp bebek merkezlerine başvurup yumurtalarını dondurabiliyorlar.
Peki şimdi son bir buçuk dakika içindeyiz. Yumurta, sperm ve e, embriyo dondurulma konusunda nasıl e, bunlar toplanıyorlar? Bir cerrahi işlem sonucunda herhalde toplanıyorlar değil mi? Mesela kanser tedavisi görecek bir kadını ele alalım ya da henüz bekar olan bir e, kadını ele alalım. E, böyle bir durumda cerrahi işlemle alınıyor değil mi?
Şimdi e, sperm vermek kolay zaten. Sperm tahlil veriyormuş gibi veriyorlar. Biz de donduruyoruz. Erkeğin kanser tedavisinden önce yapılabiliyor.
Tabii.
Ama kadınlarda yumurta toplama işlemi ultrason eşliğinde yapılıyor. E, kadın uyuyor, hiçbir şey hissetmiyor. Ultrason altında daha önceden hazırlanmış olan yumurtalıklar. İlk önce bir yumurta büyütmek lazım. Normalde biliyorsunuz kadınlar ayda bir tane yumurta atıyorlar. Ama biz daha çok yumurta olsun, şansımız daha çok olsun ya da bir toplamada birçok yumurtayı bir arada toplayalım diye bir ön tedavi yapıyoruz. O tedavi sonrasında yumurtalar ultrason eşliğinde iyi istediğimiz boya geldiklerinde kadını uyutuyoruz. O ultrasonda gördüğümüz her bir yumurtanın içerisine girerek iğneyle onları boşaltıyoruz. Boşalttığımız zaman o sıvıları laboratuvar inceliyor. O sıvının içinden yumurtaları ayıklıyorlar ve onları alıp laboratuvarda uygun şartlarda donduruyorlar.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağlığım için her şeye katıldığınız için sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey devam ediyor. Ben ama hemen iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç sıfır iki yüz on altı üç yüz yirmi üç yirmi iki altmış yedi.